Türkiye uzay çalışmalarına ne yazık ki çok geç kaldı. Türkiye Uzay Ajansımız 2018 yılında kuruldu. Ve nihayet şu an ilk Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız ve astronotumuz olan Alper Gezeravcı uzaya gönderildi ve 2 haftalık çalışma sonrasında Türkiye'ye geri dönecek. Bu anlamda Amerika ve Sovyetlerden kalan tecrübesiyle Rusya 60-70 yıldan fazla bir süredir uzayla ilgili çok ciddi çalışmalar yapmaktadır. Ve bu konumda onlar uzaya hakim güç haline gelmişlerdir. Türkiye kendi iç problemleriyle uğraşırken, sağcılık solculukla uğraşırken, Türkçülük Kürtçülükle uğraşırken ve bizleri bu belayla uğraştıran ABD ve Rusya uzaya gitme çalışmaları yapıp uzaya adımlarını atıyorlardı. Biz bu yönüyle ne yazık ki çok geç kaldık. Ve şu anda bir astronotumuzun uzaya gitmesi kesinlikle bir başarıdır ve ülkemiz adına milli bir gururdur. Kimi siyasi muhalifler bu başarıyı gölgelemeye çalışıyorlar. Bunun turistik bir ticari amaçlı olduğunu ifade ediyorlar. Bu kesinlikle doğru değildir. Evet, maliyeti yüksek bir yolculuktur ama dünyadaki en pahalı çalışma alanı uzay alanıdır. Bu sebeple bu maliyetin yüksek olması yapılan işin büyüklüğüne kıyasla son derece normal ve olasıdır. Birileri bu çalışmaları küçültmek adına var güçleriyle bunu küçümsemeye çalışıyorlar. Biz buna asla müsaade etmemeliyiz. Ve astronot tabirini kullanmayı biz yeni dünya siyaseti olarak da doğru bulmuyoruz. Çünkü uzay istasyonlarında, uzay insanlarına, daha doğrusu uzay alanında çalışma yapanlara Amerika'da astronot derler, Rusya'da kozmonot derler, Çin'de taykonot derler, Fransa'da ve Hindistan'da herkesin kendisine göre özel bir ismi ve ifadesi var. Bu alanda biz de uzay insanlarımızda, uzay alanında çalışma yapacak olan insanlarımıza TÜRKONOT denilmesini çok daha uygun görmekteyiz. Çünkü yeni bir yaşam alanı ve yeni bir kültür ve yeni bir sözlük oluşturmamız icap etmektedir. Ez cümle, biz uzayda artık varız ve bu bir dönemin ve bu bir yeni uzay çağının başlangıcıdır. Çünkü Türk ve Müslüman adım attığı her yeri yeni dünyaya çevirir. Oraya farklılık, değer, anlam ve gelişim katar. Bu vesileyle Türkiye'mizin bu başarısını tekrardan gönülden kutluyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Ve biz kendi fırlatma rampamızı yaparak, kendi fırlatma roketimizle beraber uzaya gidecek roket ve kapsülümüzü yaparak ve kapsülümüzde tamamen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızdan oluşan astronot ekibiyle uzaya gittiğimiz zaman bu anlamda gerçek başarıya daha yaklaşmış sayılacağız.